Merhaba arkadaşlar. Bahçemizin kabak çiçekleri oldu. Şimdi bunları toplayacağız ve kabak çiçeği kavurması yapacağız arkadaşlar. Kabak çiçeği yemelik kabaklar arkadaşlar. Tatlı kabaklarının acı olur. Yemelik kabakların çiçekleri. Kavurması yapılır, dolması yapılır, yemeği yapılır. Şimdi biz bunları alıyoruz. Yalnız çiçeklerin arkasında kabak olmaması lazım arkadaşlar. Kabak olanlara dokunmayın. Bir de sabah güneşi değmeden önce sabahları toplayın. Çünkü sabahları açılmış oluyorlar. Evet, çok güzel. Tam dolmalı kabaklar arkadaşlar. Kapanmamışlar. Henüz güneş sıcağı tam olarak değmedi. Bu arada da var bir tane. Şimdi eşimle beraber topluyoruz. Onlar kalsın istersen. Sonra onlar açılacak. Açıldığında alırız. Yine burada. Ve arılar arkadaşlar. Genelde arılar işlerine girerler. Dikkat edin. Zararsızdır. Siz onlara zarar vermediğiniz sürece zarar vermezler. Bakın geziniyor arı. Çok güzel.
Bak burada bir tane şey var. Bebek kabak var bak.
Evet. Şu anda çiçeğin dibinde kabak var. Onu almıyorsunuz arkadaşlar. Burada da var. Evet, onda da kabak var.
Çok güzeller.
Diğerinde yok.
Minik minik kabakları var.
Diğer tarafta da var bir çiçek. Onu da alalım. Öbür tarafta. Hemen elinin altında. Aşağı doğru eğil.
Bak şunun güzelliğine gel bak. Gel bak içinde ne var. Bak bir çekirge yaprağa saklanmış. Yemyeşil çok güzel bir çekirge var bak burada.
Evet.
<laughs> Bir çekirge var.
Her yeşilin üstünde bir hayat var arkadaşlar.
Burada birbirine yapışmışlar bunlar.
Kopar ikisini de.
Biri açılmamış daha. Yarın açılır.
Çiçeğini al sadece.
Bu kadar.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kabak çiçeklerimizi topladık. Kabak çiçeği yemeğinde kavurmasına kullanmak üzere bahçemizden taze sarımsağımızı alalım.
Evet arkadaşlar. Sarımsağımız taze taze. Bir tane daha alalım. Şöyle irisinden. Evet. Sarımsaklarımızı da aldık.
Bana başlıyorum dedi.
Bir miktar maydanoz alıyoruz. Maydanozun içine otlar gelmiş. Onlar. Otları da al. O iri otları. Maydanozumuzu da aldık. Bir miktar da dereotu alıyoruz arkadaşlar. Dereotumuz da çok güzel olmuş. Mis gibi kokusu var. Alayım bu tarafa. İçine koyabilirsin. Yabani semiz. Evet. Dereotumuzu da aldık arkadaşlar. Şimdi iki başta soğan alacağız arkadaşlar. Kavurmamızda kullanmak üzere. Bir tane daha koparalım. Şunu irileşmişler biraz.
Bayağı yerleşmiş.
Bir tane daha koparıyoruz şuradan. Bakalım. Evet, soğanımızın üstü gözüküyor. İşte bu arkadaşlar. Kırmızı çatalca soğan arkadaşlar. Çok güzel bir soğan cinsidir. Bunu biz çok seviyoruz. Evet, soğanlarımızı, sarımsaklarımızı, kabak çiçeğimizi, dereotumuzu, maydanozumuzu aldık arkadaşlar. Şimdi mutfağımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağımıza geçiyoruz. Burası bahçemizin sosyal alanı. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağımıza geldik. Soğanlarımız, sarımsaklarımız yıkanıp hazırlanacak. Dereotu, maydanozumuzu hazırlıyoruz. Domateslerimizi doğrayacağız. Ve yemeğe geçeceğiz.
Bu böylece yeşil olarak kullanılabilir. Yani pardon, beyaz olarak. Böylece hiç dış kabuğu alınmadan. Şu anda çok taze.
Sarımsağımızın yeşil yerini de alıyoruz arkadaşlar. Henüz yaprakları kurumadığı için yeşil olan kısmında kullanabilirsiniz. Soğanımız, sarımsağımız temizlendi. Dereotumuz, maydanozumuz temizlendi. Şimdi hazırlamaya geçiyoruz. Kabak çiçeğimizi yıkıyoruz. Evet, içeride kabak çiçeği kavurmamızı yapıyoruz. Dışarıda da çok güzel bir hava var arkadaşlar. Bahçemizdeyiz. Sabahın ilk saatleri.
Bahçemizde eski tip klasik bir Anadolu evler arkadaşlar. Öyle modern tarzı eşyaları kullanmıyoruz. Mümkün olduğu kadar doğal, doğayla uyumlu ve eski Anadolu insanımızın kullandığı eşyaları kullanmaya çalışıyoruz. Evet, mutfağımızda gördüğünüz gibi otantik, klasik, basit bir mutfak ama temiz bir mutfağımız var arkadaşlar. Hazırlıklarımız tamam. Süreç nasıl yapılacak ben çok fazla bilmiyorum. Onu hanım biliyor. Bunu yumurta da kırıyorlar. İçine bulgur da atıyorlar ama sanırım bulgurlu yapacak. Evet, şu anda zeytinyağımızı attık. Soğanımız doğranacak. Zeytinyağında soğan sotelenecek. Sonra domates ve kabak çiçeği hazırlanacak. Sotelenecek. Sonra dereotu, maydanoz ve sarımsağı atılacak. Üstüne bir miktar bulgur. Yarım bardak kadar da kaynar su. Bulgurun çekmesine yetecek kadar ve pişmeye bırakılacak. Süreç bu. Soğanımız doğrandı, soteleniyor. Yeşil kısmı biraz sonra konacak. Dereotu, maydanoz, onları da doğradık. Domateslerimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Kabuklarını alıyoruz. Bir taraftan da soğanımız soteleniyor ocakta.
Evet arkadaşlar, kabak çiçeklerimizi de doğruyoruz. Kabak çiçeğinin dip kısmındaki ince yumuşak yeşil kısmını da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Göbek kısmında polen vardır. Özellikle polen kısmı çok kıymetlidir. Evet, içteki şu polen arkadaşlar. Biz çok hafif bulgurlu yapıyoruz arkadaşlar. İsterseniz artırabilirsiniz. Tabii ona göre de su koymanız lazım. Çok fazla baharat da kullanmıyoruz ama birazcık karabiber iyi geliyor.
Lan dökülecek şu üstüne hafif ya.
Tamam. Yarım su bardağı kadar arkadaşlar. Üstüne kaynar su ilave ediyoruz. Evet. Çok güzel kokusu geliyor. Ve kapatıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi dereotu ve maydanozumuzu atıyoruz. Kavurmamız hazır. Çok güzel görünüyor. Evet, ben kokusunu alabiliyorum. Sizin yerinize de alıyorum. Çok güzel geliyor. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Evet, çok güzel görünüyor. Şimdi ben çekimi yaptım arkadaşlar. Çok amatör bir çalışma oldu. Bildiğimiz evde böyle bağırışa çağrışa yemek yapmak gibi. Yemeği eşim yaptı, Gülcan. Şimdi tadımı da o yapacak tabii ki. Bakalım nasıl oldu lezzeti.
<laughs> Direkt tahta kaşıkla.
Evet bakalım.
Şöyle bakalım o zaman.
Bence çok güzel oldu. Yumakta pusuda bekliyor. O da yiyecek. Nasıl, güzel mi?
Lezzetli. Güzel.
Evet. Bahçemizde amatör bir kabak çiçeği kavurması yaptık arkadaşlar. Bizimle birlikte olduğunuz için çok, çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Biz şimdi bunu afiyetle sabah kahvaltısında yiyeceğiz. Size de sabah kahvaltınız afiyet olsun. Hoşça kalın.